Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi tek renkli bir yazmam var. Bu yazmamın üzerine böyle yapımı kolay, sizi çok fazla yormayacak, çok da güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen iplerimin renk numarasını verip modelime başlamak istiyorum. Leylak marka 424 numara, Yabalı 1619 numara, Altın Başak 434 numara. Tığım 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Tığ battıya bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Burada 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. 2, 2, 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2 zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapatıyorum. İsterseniz bu pıtırcıkların zincirini 5'te yapabilirsiniz. 1, 2 zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne ile kapadım. Tekrar 2 zincir, bir defa ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir, aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, başlangıçta 3 tane yeterli. Burada 2 zincir çektim. Tekrar bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2 zincir, pıtırcık yapmıyorum. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Bakın burada pıtırcık yok. Şu şekilde göstersem daha iyi anlaşılıyor. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Burada 1, 2 zincir, bir defa ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. 2, 2. Bir defa ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa ipimi doladım. 2, 2, 2. 2 defa ipimi doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum.
En son yaptığım trabzana sık iğne ile kapadım. Devam ediyorum sık iğne yaparak 1, 2, 3, 4. Başlangıçtaki kapadığımda sayarsam toplamda 5 sık iğne, 6.'yı yuvaya. Bu şekilde. Şimdi burada şu şekilde bir tane örümcek yapıyorum. Çok aşırı uzun değil ama kısa da değil, gördüğünüz gibi. Yapraklı tutarsam hemen hemen yaprağın uç kısmına geliyor. Bakın bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Örümceğin 2 tane ipini alıyorum tığıma. Sık iğne ile kapadım 5 zincirimi. Devam ediyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bir tanesi boş kaldı. Gördüğünüz gibi diğer iki ipime sık iğne dolduruyorum. Kapadığımda sayarsam onunla 3 oldu şu an. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. dibindeki yuvaya kapatıyorum. Aslında bu sık iğnelerinizin sayısı çok fazla da önemli değil. İpiniz dolana kadar doldurabilirsiniz. Tekrar aynı boyutlarda bir tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Örümceğin iki tane ipini alarak buraya pıtırcığımı kapadım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son olarak dibindeki yuvaya kapatıyorum. Birazcık ipimi alayım. Evet, tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 tane ipini alarak sık iğne ile kapatıyorum pıtırcığımı. Ve sık iğne doldurmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sanki diğerlerine göre birazcık küçük yapmışım. Evet, son olarak dibindeki yuvaya kapatıyorum.
Bunlar şimdi dönebilirler. Hiç sıkıntı değil. Üzerlerine biz çiçeğimizi yapınca gayet muntazam duracak. Burada 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Yuvaya girerek 2, 2. Bir defa ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa ipimi doladım. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. En son yaptığım trabzanı kapatıyorum. Sık iğne doldurmaya devam ediyorum. Evet, son olarak dibindeki yuvaya kapattım. Bakın bu şekilde. Burada alttaki trabzana bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Çimenini yapmaya devam edeceğiz. 1, 2 zincir, sıradaki tığ battıya bir sık iğne. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 4 zincir. Aradan giriyorum. Tekrar sık iğne ile kapadım. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne. 2 zincir. Bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. 3 4 zincir, trabzanın tepesine kapatıyorum. 1 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, çiçeğimizin yuvası bu şekilde, ara çimenimiz de bu şekilde. Evet hanımlar, ben kamera arkasında gördüğünüz gibi bir tane daha çiçek yuvasından hazırladım. İki çiçeğimin arasına da 5 tane bu şekilde çimen bıraktım. Ama ben model anlatımı yapacağım için bu şekilde bıraktım. Bence birazcık daha aralık verebilirsiniz. Bu şekilde birazcık birbirine çok yakın olacak. Mor ipimi aldım, hemen bir zincirimi oluşturdum. Bakın burada 3 tane dalımız vardı. Hemen birinci dalıma bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibini kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya bir sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 5 zincir. 4 oldu. Bir tane daha yapacağım. 3, 4, 5. Dibindeki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen ortadaki yuvaya geçiş yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 5 zincir, bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine bir sık iğne ile kapadım. Ve 5. pıtırcık. Evet. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Diğer dala bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine sık iğne ile kapadım. 5 zincir. Dibindeki yuvaya bir sık iğne. 5 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine sık iğne ile kapadım. 3, 4, 5 zincir. Son olarak dibine bir sık iğne, üzerine bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok zarif ve çok da güzel bir model oldu. Ben tek renkli bir yazmaya çalıştım. Gerçekten tek renkli yazmada da çok güzel oldu. Tabii ki çiçekli olduğu için desenli yazmalarda da çok güzel olur. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.